Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Discord sunucumu tanıtıyorum. Ee, bu Discord sunucusunu bu arada bırakmayacağım. Burada genel var. Burada konuşuyorsunuz işte, konuşma var. Konuşma iki var. Mesela birisini sevmediniz, diğer konuşmaya geçebilirsiniz. Burada video isim var. Burada e, ben olursam ben ve arkadaşlarımla buraya kontrol ederiz ve konuşma ve oynama var. Burada hem konuşarak oynayabilirsiniz. Evet. Profilde böyle bir böyle beş R emojisi var. Bakın. Bu, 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 bu. Gördüğünüz gibi böyle beş R bir emojisi var. Bu arada şey, şu an ben bu sunucunu şey değilim. İşte Kur'an değilim. Kendimi bayağı iyi yaptım. İşte bizim ekibi de öyle yapıyorum ama sizi yapmayacağım. Size biraz yetenek vermeye çalışacağım ama biraz bir şeyler. Ee, daha da buraya efsane şeyler gelecek. E, işte böyle. O zaman ben e, üyeler isimde bir şey ekliyorum ve hemen geliyorum. Arkadaşlar yaptım bu arada üye yolunu. Bakın şuradan size bir göstereyim şöyle. Buradan gelen üyeler e, şey olacak. Üye yolu olacak. Ben şu üye yolunu tabii ki de kapatacağım. Ben zaten üye yolundan daha üstündeyim. Üye yolu da gelen herkese yapacağım, size söyleyeyim. Neyse, bu video bu kadardı. Bu bir tanıtma videosu. Link açıklama kısmında var. Bu arada hesabımda bu. Buradan benden video çekmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.